Aziz kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve yut'imûne at-ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. Yemeği sevmelerine rağmen onu yetim, yoksul ve esire yedirirler buyuruyor. Yani insan sevdiği şeyden de ne yapacak? İkram edecek. Ve hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir mümin aç bir mümini doyurursa Allah da o kimseyi cennet meyveleriyle doyuracaktır buyuruyor. Biz de bu depremzedeler olsun veya diğer mesela kimseler olsun, aç olan bir mümini doyurduğumuz zaman bunun karşılığını ahirette alacağımızı da öğrenmiş oluyoruz. Yemek yedirmek çok sevaptır. Çünkü o bir mümin kardeşimiz o yemekten yediğinde ne kadar ibadet edecek olursa onun vücudunda kaldığı müddetçe o ibadet ediyor ya o yemekten dolayı onun sevabından da sana gelmiş oluyor. Onu bildiğimiz zaman ne kadar çok yemek yedirirsek bu kadar güzel bir iş yapmış oluruz değerli kardeşlerim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.